Sevgi Demirci ile toplam beş kişilik cinayet zincirinde detaylar kan dondurdu. Sevgi Demirci cinayetinde beş kişinin kalleşçe katledilmesi, yakınları başta olmak üzere tüm Türkiye'de şok etkisi yarattı. Kan dondurucu cinayette ayrıntıları öğrendikçe bu kadar da zalimlik olmaz dedirtti. Sevgi Demirci ve çocuklarını aramaya gelen teyzeler, kan dondurucu gerçekleri öğrendikçe, kanımız dondu, insanlık bu değil, diyerek gözyaşlarına boğuldular. Sevgi Demirci ve çocuklarını aramaya gelen yakın akrabaları ile ortaya çıkan bu korkunç olayda en çok da suçsuz günahsız olan Rümeysa Demirci'nin katledilmesi herkesi üzdü. Üstelik de Rümeysa'nın öldürülme sırasında halasının da bacaklarından tutarak öldürülmesine yardım ettiği iddiaları ortaya çıkınca yürekler buz kesti. beş kişilik cinayette detaylar ortaya çıktıkça, bir ailenin akrabaları olan beş kişiyi, belli zaman aralığında öldürmesi Müge Anlı başta olmak üzere herkesi isyan ettirdi. Canilerin cezaevine girmesi ile yürekleri rahatlatmaya yetmediğini söyleyen teyzeler gözyaşları içinde kaldılar. beş kişilik cinayetler nasıl oldu detaylara geçiyoruz. Herkesi şoke uğratan beş kişilik cinayetler işlenmeden önce planlandığı ortaya çıktı. Kişiler öldürülmeden önce, mezarlarının olacağı yer seçilip, kazıldığı ortaya çıktı. beş kişilik cinayette ilk öldürülen kişinin, Sevgi Demirci'nin eski kocası ve Rümeysa Demirci ile Eren Demirci'nin babaları olan Mücahit Demirci olduğu ortaya çıktı. Ömer Yurdakul ve Ünal Yurdakul, birlikte çalıştıkları Çatalca ilçesi Hallaçlı mevkiinde bulunan çiftliğe yakın bir bölgede, Mücahit Polat'ı öldürmeden bir gün önce bir çukur açıyorlar. Mücahit Polat'ı nasıl öldürürüz diye plan yapıyorlar. Mücahit Polat'ı çiftliğe götürüp, kazdıkları çukura birlikte yürürlerken, Mücahit Demirci aniden Ömer Yurdakul'un iki el ateş ederek öldürdüğü iddiası kan dondurdu. Ömer Yurdakul'un, iki bin on yedi yılında kredi borcu ve para anlaşması yaşadığı akrabası olan Mücahit Polat'ı iki el ateş ederek öldürdüğü ortaya çıktı. Daha sonra Ömer Yurdakul ile Ünal Yurdakul, Mücahit Polat'ı daha önceden kazdıkları çukura iterek gömdükleri iddia edildi. O arada Sevgi Demirci'nin kızı Zeynep Polat'ın cinayeti bildiği ortaya çıktı. Programa gelen Zeynep Polat'ın teyzeleri, yeğenleri Zeynep Polat tarafından kandırıldıklarını stüdyoda öğrendiler. Cinayeti bildiği ortaya çıkan Zeynep Polat'ın cinayetler ile ilgili konuşmaları, gelişmeleri, polisin eve gelmesini ve diğer tüm evde konuşulan konuları Ünal Yurdakul'a bildirdiği de ortaya çıktı.
Çok çelişki içindeyiz. Zeynep ne biliyor ne bilmiyor bilmiyoruz. Çünkü bizden bütün bilgileri alıp Ünal'a vermiş. İşte soruyor, teyze Müge'ye çıkacak mısınız? Polisler arıyor mu? Annemlerden bir haber var mı? Araştırmayı bıraktınız mı teyze diyor.
Sevgi Demirci'nin kız kardeşi Canan Demirci, Müge Anlı mikrofonlarına konuştu.
Zeynep Demirci'nin, annesi Sevgi Demirci'nin kaybında tutarsız davranışları ile şüpheleri canlı yayında üzerine çekmişti.
Ablamın kaybını iş arkadaşlarından gelen mesajla öğrendik. Biz bunu Zeynep'ten öğrenmedik. Salı günü biz Zeynep'i arayıp da kızım annen kayıpmış deyince aa annem mi kayıpmış dedi. Ablam git bak dediğinde teyze ben gidemem dedi. Eşim baksın Apo deyince de teyze akşam Apo gitmiş ama annemlerin ışıkları kapalıymış, ev sahibi de kapıyı açmamış dedi.
Kapıya gelenlere kapıyı açmayan Zeynep Polat, neden korktun kapıyı açmadın sorusuna verdiği cevap olarak, annemlere kıyan bana da kıyar, demesi kafalarda soru işaretine yol açmıştı.
Müge Hanım soruyor. Diyor ki neden korktun da kapıyı diyor kapattın? Annemlere kıyan bana da kıyar dedim diyor.
Annesinin başına ne geldiğini nereden bildiğini soran teyze Canan Hanım, bizden bilgileri alıp Ünal Yurdakul'a verdiğini de düşündüklerini açıkladı. Yeğeninin sürekli Müge Anlı'ya çıkacak mısınız diye sormasından kuşkulandığını söyledi.
Bir de Ömer'in yurt dışına kaçtığı bilgisini bize verdi. Müge Anlı'ya çıkmasaydık, Müge Anlı bu işin üstüne gitmemiş olsaydı e, Zeynep'in de bunları bildiğini söyleyeceğini düşünmüyoruz. Söylemezdi yani.
Canan Demirci, bu cinayetlerin namus cinayeti olmadığını, sebebin çok başka şeyler olduğundan şüpheleniyor. Bu cinayetlerin beş tane olmadığını, kesinlikle başka cinayetlerinde olduğundan şüpheleniyorum dedi. Erdoğan Polat ne zaman nasıl öldürüldü? Erdoğan Polat'ın, Ünal Yurdakul'un arkadaşı Hasan Koç tarafından tuzağa düşürülerek, arabanın içinde iki bin on sekiz yılında öldürüldüğü ortaya çıktı. Ünal Yurdakul, gönül ilişkisi olan Sevgi Demirci'yi rahatsız etmesi sebebiyle, arkadaşı olan Hasan Koç isimli kişinin Erdoğan Polat'ı alarak Ünal Yurdakul'un aracına bindirmesiyle tuzak kuruyorlar. Seyir halinde iken Ünal Yurdakul, Erdoğan Polat'a bir tek erkek sen misin diyerek iki el ateş ederek öldürdüğü iddia ediliyor. Hasan Koç'un panikte araçtan indiği ve Ünal Yurdakul'un da Erdoğan Polat'ın cesedini alarak Zeynep Polat'ın o dönem birlikte yaşadıkları kayınvalidesi ve kayınpederinin evinin önüne getirdiği iddia edildi. Evde Ünal Yurdakul, Hamide Kartal, Duran Kartal ve oğulları Mehmet Kartal ve sonradan çağrıldığı Ömer Yurdakul ile toplantı yaptıkları açıklandı. Erdoğan Polat'ın cenazesi bir gece otomobilin içinde kaldığını ertesi gün akşam saatlerinde Ünal Yurdakul'un arabasından alınarak Dünür Duran Kartal'a ait olan minibüse taşındığı iddia edildi. Bir gecede orada kaldığı ortaya çıktı. Erdoğan Polat'ı daha sonra Ünal Yurdakul'un annesi olan Gülsen Yurdakul'un da yardımı ile taşıdıkları iddia edildi. Erdoğan Polat'ın cenazesi, Çatalca Ova Yenice mevkine Ünal Yurdakul, Ömer Yurdakul, Duran Kartal, Mehmet Kartal ve Hamide isimli kişi ile birlikte topluca götürülüp, moloz yığınlarının oraya gömdükleri ve üzerini moloz yığınları ile örttükleri iddiası ortaya çıktı. beş kişilik cinayette beş tutuklama geldi.
Ünal Yurdakul ile birlikte beş kişi tutuklandı. Sevgi Demirci'nin kızı olan Zeynep Polat, Müge Anli ile Tatlı Sert programında soğukkanlılığı ile dikkat çekmişti. Annesi ile kardeşlerinin öldürüldükleri ortaya çıktığı zaman bile üzüntü anlamında hiç tepki vermemesi cinayetleri daha önceden biliyor muydu sorusunu gündeme getirmişti. Son bilgilere göre Zeynep Polat'ın cinayetleri önceden bildiği ortaya çıktı. beş kişilik cinayette Zeynep Polat'ın kayınvalidesi, kayınpederi, kayınbiraderi ve Ünal Yurdakul'un bir arkadaşının yer aldığı iddia edildi. Zeynep Polat hafta sonu gözaltına alınıp sorgulandı. Gözaltı sonrası serbest bırakılan Zeynep Polat çok mutlu oldu. Teyze Canan Demirci, Zeynep Polat'ın serbest kalmasından sonra yaşadığı büyük sevinci anlayamadığını ve çok şaşırdığını söyledi. Daha önceki yayınlarda Zeynep Polat, annesi, babası ve kardeşleri ölmüş bir kişide olması gereken üzüntünün olmaması, aksine hep maske altından gülen gözleri tepki çekmişti. Ayrıca Ünal Yurdakul'u koruyucu tavırları ile ve teyzelerinin her konuşmasını ona yetiştirmesi ile dikkatleri üzerine çekmişti. Şimdi de gözaltı sonrası serbest bırakılınca, etrafa neşe ve mutluluk saçması büyük tepki topladı. Müge Anli, araştırmaları sonucu Zeynep Polat'ın bu cinayetleri bildiği halde neden sustuğunu, olayların neresinde olduğunu ortaya çıkaracağı bekleniyor. Zeynep Polat'ın bildikleri ne varsa anlatması bekleniyor.